Arkadaşlar Aynalı kilise. Ürgüp Göreme. Burada ne var? Kuş yuvası. Ha.
Burası ne biliyor musun oğlum?
Burada ayin mi yaparlarmış? Çok iyi olur.
Şuraya bir tane bakalım.
Ne yazıyor tüp orada?
Antik adı Fıkrat'ın olan bugünkü adıyla Aynalı Kilise 8-9. Yüzyıllarda yapıldığı sanılmaktadır. Aynalı Kilise Göreme Açık Hava Müzesi'nden Ortahisar istikametine giden yolun 600 metre kadar ilerisinde KYK'nın karşısında bir vadi içerisindedir. Kilise ve manastır yan yana yapılmış. Kilise kırmızı boyayla simetrik olarak yapılıp birbirine yansımadan dolayı Aynalı Kilise adı verilmiştir. Üst kattaki odaların birinde haber güvercinleri yetiştirilmekteydi.
Burada bak çanak ne de var.
Diğer bir odada arı yetiştirme yerleri, sığınağında ise haberleşme bacası bulunmaktaydı. Bu odalarda ve sığınağa dar bir koridordan çıkıldığında yukarıdan sığınak için yapılmış 3 adet taş kapı çekmektedir.
Bak bakalım taş kapıya gel.
Görülmeye değer
Konuşmaya gerek yok.
sonuna geldik zaten.
Yaşayak gerek.
Aa.
Ananı sikeyim ne kadar dar lan.
Aşkım.
Oo Tuba. Bu ne? Çanaklar. Oo. Nereye gitti Ömer gel? Oo buradan mı dönülüyor?
Karanlık yollardan geçtim, zehirli sular içtim.
Ha sudan çıkıyorlar.
Bir yanımda, bir yanda yar sevdik.
Biz değil bin bir kere Sırat Köprüsü.
Kız köprüsünde gerçekten şu anda.
Ha.
Arkadaşlar burada arı yetiştiriliyormuş. Haberiniz var mı? <laughs>
Aynalı Crush mı?
Niye?
Lan ne yaşanır bunda buradan mı biliyor serin serin.
Gireceğim mi cidden?
Yaşayabilir misin böyle bir yerde?
Yaşarım.
Aşkım hiçbir şey yok.
Benim klostrofobim var galiba.
Takıl peşime atlatalım fobilerini.
Geliyorum ben.
Çok dar lan.
Yürü.
Gelin kızlar.
Gelmesek daha iyi ya.
Gelin gelin.
Yürü bakalım, yürü yürü.
Aman.
Tam sizin odana göre.
Yeah. Yürü bakalım yürü.
<laughs> Canı var mı? Nefes alamıyorum Ömer Aybars. Çok mu uzun?
Çok uzun.
Yemin et.
<laughs> Vallahi. Önüne tut önüne.
Gel kanka peşime takıl.
Çömeldim vallahi.
Ben bir daha buradan geçmem.
Mecbur aşağı inmek için.
İyi burada.
Korkma korkma.
<laughs>
Gel.
Daha yok.
Oo.
Açılmadı mı lan?
Kaçış rampası. <laughs>
Gideceğiz mi?
Bak buralarda görüyor musun?
Şura neymiş?
Mumlar falan. Gaz lambaları bence yakılmış.
Ha.
Bak.
Sus hele Tuğba, nefes alamıyorum.
Aynen. Çok güzel yer.
Çok güzel, çok.
Arkadaşımızın kolası. <laughs> Neydi ne bugün vardı?
Kozma var mı? Karı kapalı
Şura ne?
Şurası.
alanı. Uy.
Çok derin.
Şuradan da mı bir yere gidiliyor yok?
Bakar mısın buraya?
Oraya gidiliyor mu?
Yok, kapalı burası.
Tamam, dön.
Dön hadi. Yürü. Annen orada bak.
Gel yavrum.
Peki amaç neydi? <laughs>
Kiliseymiş bura yani.
Annesi tut annesi.
Eskiden ibadetlerini demek ki gizli bir şekilde yapıyorlardı.
Nefesimi kurtardım. Korktun mu? Bu kadar mı? İğrenç. İğrenç diyor Ömer, duydun mu?
Çirkin papaz değil mi şu?
Lan şuraya bir işemeyim mi?
Ne diyorsun aşkım?
Orası çok derin görünmüyor ki.
Görünüyor abla.
Anne nere görünüyor?
Aşağı. Yap sıfır.
Buradan herhalde... Oo, lan nereye gidiyor ora?
Gidek mi?
Hadi
Yok yok.
Senden ben.
Saçmalama.
Yok yok.
siz gidin siz. Şu ne? Şuralar mı?
Tuğba sür.
Ay tekrar geçeceğiz
Gel ya arkamdan aşkım.
Oo. Harbi yoruyor adam ha.
Işık tutun bize.
Al.
Buradayım babam. Al.
Işık ver.
İşte yok mu ışık?
Ha tamam. Yürü. Yürü yürü yürü. <laughs> Allah'ım nasıl? Çok kötüyüm. İmdat kurtarın beni.
Gel. Oo, bura gene iyi ya.
Bayram Bey. Ömer Aybars'ın boyundayım. Bak ona kadar rahat giriyor <laughs> çıkıyor.
Oo, Kapadokya'da tarihi kilise hem de 8. yüzyıldan kalma.
Kalbim nasıl çarpıyor? Panik atağım var.
Ömer Aybars.
Benim bir şeyim var da neyim var?
Çok dar, çok.
Gelen mi var?
Bir tane başörtü şuraya isimlerimizi
Yok ya, tarihi doğaya zarar verme Tuğba, ne isim kazıması.
Senin ne yapayım?
Herkes zarar vermiş abi zaten.
Aman biz herkes değiliz ya. Yo, eline alma, bırak.
Güvercinler görüyor musun?
Hristiyanlar için çok önem teşkil ediyor. Tarihi bir yer.
Şura.
Orada yani Hristiyanlar için önem teşkil ediyor.
Elliyi geri al.
Ney bura?
O tarafa hiç gitmeyin diyorum.
Oo, baca gibi bir şey.
Çok uzun bir yol ya
Çok küçük.
Çok dar.
Şey de öyle, yeraltı şehri de öyle. İndiniz mi bilmiyorum da.
Aynen öyle. Bura fazla zor değil ya.
Biraz daha uzun.
Gerçi geçersiniz. De bir şey yok ileride.
Gel babam gel.
Gene de bir deneyin buraya kadar gelmişken.
Biraz nefes daralması biraz.
Evet, ben normalde de çok sevmiyorum da işte o girince ben de artık.
Lan ne yapıyorsun lan?
Doyun doyun.
Hadi gidelim gel, hadi gidelim. Gel.
Gel.
Yürü. Hadi gidelim mi?
Aynalı Tahir. Aynalı Tahir.
Ne olacaktı ki? Ayin yapamıyoruz. Papaz yok. Hadi baba gel.
Geç bakayım.
Geçiyoruz oradan ya.
Geri geri mi gidiyorsun?
Hakikaten bir de orada giriş var değil mi?
Yok yok, o kadar zor değil ya, geçersiniz.
Yavaş.
Klostrofobi yok değil mi?
Kafanı.
Ha, o zaman geçersiniz. Sıkıntı olabilecek bir şey değil.
Biraz daha hava alayım da geliyorum. Sizde var mı?
Aynen. Onda olmasına rağmen geçtiyse düşünün yani.
O da bilir, bilemiyorum.
Yavaş. Tut kafanı. Kafanı tutman lazım. Buradan tutman lazım. Kurtarayım mı? Gel.
Oğlumu düşürmeyin.
Canavar gibi. Canavar diyor ya, yerim seni.
Gözüm de görmüyor. Karanlık.
Tutuyorum sana doğru.
Tamam, görüyorum.
Bir şey yok tabii ki de.
Oo.
Yürü bakalım.
Şuraya neymiş? Oraya gittik mi?
Çıkış. Çıkış mı? Çıkmak şuradan.
Geç oğlum, sana bir ayin yapak, geç. Ameno. Do re mi na ameno. Ameno. Gel, seni kutsadım. Senin vaftiz babanım ben bundan sonra. <laughs>
Sonra olursa kümesi
He, kilisede seni vaftiz ettim bana Ömer Aybars. 40 TL yazıyor burada ama bize 50 TL aldılar. Tezgah mı var kardeş? 10 lira ne?
Yok bu harita.
Mum. He, mum yakaydı. Müslümanlar gibi mum yakaydı.
Gel babacığım gel.
Abi şunu verelim. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Hakkı elimdeki senin.
Gel baba buraya gel.
Gel Ömer Aybars gel.
Bay bay. Evet bay bay.
Gelin şuradan inelim gelin.
Gelin.
Geç hadi.
Oo. Tarihi.
Şura kuyu mu nereye oldu?
Bura ne? Murat Paşa kuyusu. Tüfeğinoğlu kuyusu. Tüfeğinoğlu kuyusuymuş bura.
<laughs> Ben sana yavaş derken.
Açık mı?
Tüfeğinoğulları bu kuyudan yetişiyormuş.
Yukarıdan inseydik buradan çıkardık işte.
He, ora bura mıydı? He, arkadaşlar o delik buraya çıkıyormuş.
Yukarısı yok.
Sıra kilisenin girişi.
<laughs> Niye?
Çok dar, çok karanlık. Nefes alacak alan yok.
Babam, babam, babam.
Kanka Adıyaman'da böyle yerlerden geçince günahının falan silindiğini söylüyorlar ya.
Siktir et sen Adıyaman'ı.
<laughs> Öyle bir şey düşün.
Bunlardan Yo yo geç.
<laughs>
5 liraymış. Hayırlı.
Onlar tokatçı.
10 liralıktan da alabilirim aslında.
Bunlar gene aleniye alıyor parayı. Onlar tüm tokatçı. Oo, tarihi dokuya bak. Aynalı Crush. Hı?
Bütün resim çektim.
Free parking. Kilise. Kalese. Yahudi dilinde.